Arkadaşlar cümleten merhabalar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Az önce YÖKDİL sonuçları açıklandı. Uzun zamandır bunun açıklanmasını bekleyen arkadaşlarımız vardı ki Cuma günü olarak söyleniyordu ama Salı günü haftanın ikinci günü açıkladılar. Biraz erken açıkladılar. Sürpriz yaptılar. Sonuçlarınızı merak ediyorum. Hemen yorum kısmına kaç aldığınızı lütfen benimle paylaşın. Bu sürece nasıl hazırlandınız? Kaçıncı günün videosuna kadar geldiniz? Hangi kaynaklardan yardım aldınız? Diğer arkadaşlara en azından bir yol haritası gösterebilmek ya da onlara örnek olabilmek adına sizlerden yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hepinize tekrardan geçmiş olsun. İki hafta sonra da Y D S sınavı var. Ondan sonra ilk durağımız E-YÖKDİL. Ondan sonra da Ağustos'taki YÖKDİL olacak arkadaşlar. Benim hedefim Ağustos YÖKDİL. Bu sınavdan başarısız olan arkadaşlarım için ya da barajı aşamayan arkadaşlarım için söylüyorum. Ağustos YÖKDİL için videolar kısa süre içerisinde kaldığı yerden yirmi ikinci günden devam etmeye başlayacak ki en önemli videolar olan tenslerden, zaman mantığından işe başlayacağız arkadaşlar. Hepiniz takipte kalın. Görüşürüz. Cümleten geçmiş olsun. Eyvallah sevgili dostlar.